Bazı topraklar vardır. Haritada küçük görünür ama bir milletin hafızasında çok büyüktür. Hatay da işte böyle bir yerdir. Atatürk için Hatay bir sınır meselesi değil, şahsi bir meseleydi. Ama bu mesele onun ömrü yetmediği için tamamlandığını göremediği tek büyük zafer oldu. bin dokuz yüz yirmili yıllar. Bölgenin adı resmi kayıtlarda İskenderun Sancağı olarak geçiyordu. Fransız mandası altındaydı. Ama Atatürk bu adı kullanmadı. Bir gün çevresindekilere şunu söyledi. Orası İskender'in değil, binlerce yıllık Türk tarihinin bir parçasıdır. Ve bölgeye Hatay adını verdi. Bu isim tesadüf değildi. Atatürk Hatay ismiyle şunu yapıyordu. Bölgenin Anadolu'yla tarihsel bağını vurguluyordu. Türk kimliğini sadece etnik değil, medeniyet temelli kuruyordu. Ve dünyaya sessizce şunu söylüyordu. Burası yabancı değil, bu topraklar Anadolu'nun devamıdır. Bir isim, bir diplomasi silahına dönüşmüştü. Fransa, Suriye'den çekilmeye hazırlanıyordu. Ama planlarında Hatay yoktu. Hatay'ı Suriye'ye bırakmak istiyorlardı. Atatürk bunu duyduğunda masaya yumruğunu vurdu. Hatay Türktür ve Türk kalacaktır. Ama savaş istemiyordu. Çünkü o başka bir yol biliyordu. Atatürk'ün stratejisi. Atatürk şunu çok iyi görüyordu. Hatay'da Türk nüfusu çoğunluktaydı ama doğrudan Türkiye'ye katmak uluslararası krize yol açabilirdi. Bu yüzden olağanüstü bir plan yaptı. Önce kendi devletlerini kursunlar, kendi geleceklerine kendileri karar versinler. Ve dünya tarihine geçen o adım atıldı. Hatay'da seçimler yapıldı. Seçim sistemi özel olarak kuruldu. Sandıktan çıkan sonuç netti. Halkın çoğunluğu Türklerden oluşuyordu. Ve sonra Hatay Devleti kuruldu. Kendi bayrağı, kendi meclisi, kendi hükümeti vardı. Ama herkes şunu biliyordu. Bu devlet geçici bir köprüydü. Atatürk tek bir kurşun atmadan, tek bir askeri hamle yapmadan büyük devletleri köşeye sıkıştırmıştı. Çünkü artık mesele şuydu. Bir devlet kendi isteğiyle istediğini yapabilir. Hatay Meclisi toplandı. Gündemde tek bir madde vardı. Türkiye'ye katılım. Oylama yapıldı. Ve karar çıktı. Hatay kendi iradesiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne katıldı. Dünya itiraz edemedi. Çünkü bu bir işgal değildi. Bu kendi kaderini tayin eden bir halkın kararıydı. Atatürk'ün planı kusursuz işlemişti. Ama acı olan şuydu.
Atatürk bu sonucu göremedi. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde hayata gözlerini yumduğunda Hatay Devleti yeni kurulmuştu ama Türkiye'ye katılmamıştı. Yakın çevresine defalarca şunu söylemişti: Hatay benim şahsi meselemdir. Ama o şahsi meselenin mutlu sonunu yaşayamadı. Hatay, Atatürk'ün vefatından aylar sonra Türkiye'ye katıldı. Bir liderin planı tamamlandı. Ama kendisi o anı göremedi. Hatay'ın Türkiye'ye katılması bir savaş değil, bir masa başı zaferiydi. Bir askeri harekat değil, bir akıl yürüyüşüydü. Ve belki de bu yüzden Atatürk'ün en büyük başarılarından biri olmasına rağmen en az anlatılanlarından biri oldu. Çünkü bu hikayede top sesleri yoktu ama tarihin en sessiz zaferlerinden biri vardı. Bu tarz, tarihin ilgi çekici olaylarından haberdar olmak istiyorsanız, kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz bizim için çok önemli. Beğeni sayısı video türümüzle ilgili bize bilgi veren tek şey. Ne kadar çok beğeni gelirse o türden videolar o kadar çok gelecektir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.